Canım öğrencilerim, hepinize kocaman merhabalar demek istiyorum. otuz iki günde T Y T Biyoloji kampına yeniden hoş geldiniz. altıncı güne geldik. altıncı gün şimdi bu derste, bu videoda ne yapacağız seninle dersen on yedinci testin çözümlerini yapacağız. Ama çözümlere geçmeden önce bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu kamp programı esnektir. Yani otuz iki günde bitirmek zorunda değilsin. Mesela senin temelin sağlamdır ya da ilk iki üniteyi ya da son iki üniteyi atıyorum. Mesela iyi biliyorsundur. O zaman oraları hızlı geçersin. Sen yirmi beş günde tamamlayabilirsin kampımızı. Ya da kendine güvenmiyor olabilirsin. Temelin sağlam olmamış olabilir. dokuzda ve onda biraz lay lay lom yapmış olabilir. Gençliğini yaşamış olabilirsin ki bu çok doğal bir şey bence. Ya da işi sağlama bağlamak istiyor olabilirsin. Ha, o zaman sen otuz iki günü atıyorum otuz beşe veya kırka ne yapabilirsin? Uzatabilirsin. Peki bu hatırlatmanın ardından ha bir de sizi yorumlara bekliyorum. Evet ben uzattım, hayır ben uzatmıyorum şeklinde yazarsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde ilerleyen günlerde, yıllarda nasıl bir e, kamp hazırlayacağıma da ben daha iyi karar vermiş olacağım diye düşünüyorum. Evet, bu ricanın, bu hatırlatmanın ardından hadi gel bakalım seninle birlikte ne yapalım? Soru bankamızda on yedinci testin çözümlerini yapmaya başlayalım. Konumuz vitaminler ve hormonlarla ilgili sorulardan oluşuyor. Birinci sorudan başlıyorum. Demiş ki birinci soruda, aşağıdakilerden hangisi hayvanlarda kan yoluyla üretildiği hücreden farklı hücrelere taşınan kimyasal haberci moleküllerin karşılığı olan kavramdır? Evet, bu bir tanım sorusu. Bu kavram hormon adını verdiğimiz tamamı organik yapılı olan kimyasal haberci moleküllerdir. Bu yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı Adana seçeneğidir. İkinci sorudayım. Sağlıklı bir insanın idrarında aşağıdaki moleküllerden hangisine rastlanması bir hastalık belirtisi değildir? Yağ asidine rastlanırsa hastalık, amino asite rastlanırsa hastalık, D vitaminine rastlanırsa hastalık, glikoza rastlanırsa hastalık ki zaten adına şeker hastalığı diyoruz bildiğin gibi. Peki C vitaminine rastlanırsa bir hastalık mıdır? Hayır değildir. Askorbik asit olarak da bildiğimiz C vitamininin günlük alımda fazlası idrar ya da ter ile birlikte vücuttan uzaklaştırılmaktadır. Bu sebepten dolayı ikinci sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneğidir. Geldim üçüncü soruya. Aşağıdaki düzenleyici organik moleküllerden hangisi karaciğerde depolanmaz? A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünen vitamindir ve vücutta günlük alımda fazlası özellikle karaciğerde depolanmaktadır. Ancak B dokuz vitamini suda çözünen bir vitamin olduğundan dolayı günlük alımda fazlası idrar ya da ter ile birlikte uzaklaştırılır. Buna göre sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olmakta. Dördüncü soru, diyetinde yeterli miktarda yağ tüketmeyen bir bireyde, yani yağ almıyormuş.
Moleküllerinden hangilerinin emiliminde aksaklık gözlenmez? Yağ tüketmezsen yağda çözünen vitaminleri vücuduna kazandıramazsın. Bu sebepten dolayı salataların üzerine bir miktar ne dökmekteyiz? Zeytinyağı dökmekteyiz mesela. Hem besin değerini artırmaktayız hem de salatada bulunan mesela havucu turuncu rengini veren beta karoten dediğimiz vitamin öncüsü molekülü dokularımıza e, ya da şöyle diyeyim e, emilimini kolaylaştırmaktayız. Hani kafa karıştırmamak adına emilimi kolaylaştırmaktayız. O yüzden salatanızın üzerine bir miktar zeytinyağı dökmeniz çok faydalı bir harekettir, davranıştır diyorum. Şimdi bu hatırlatmanın ardından genel kültür bilgisinin ardından soruya geçelim. Eğer ki bir birey yeterli yağ tüketmiyorsa bu durumda A vitamini emilimi aksayacaktır. Çünkü bu vitamin yağda çözünebildiği takdirde, yağ varsa ve çözündüğü takdirde vücuda kazandırılır. D vitamininin emilimi de aksar ancak B on iki ve C vitamini suda çözünen vitamindir. Dolayısıyla bunların emilebilmesi için yağ değil suya ihtiyacımız vardır. Bu sebepten dolayı aksaklık gözlenmez dediği için soru kökünde sorumuzun doğru cevabı üç dört Denizli seçeneği olmalıdır. Geldik beşinci sorumuza. Bazı vitaminler vücuda provitamin olarak alınır ve vücutta vitamine dönüştürülür. Buna göre yukarıdakilerden hangilerinin son şeklini alması insan vücudunda gerçekleşir? Provitamin A olarak örneğin havuca, portakala, bal kabağına turuncu rengini veren beta karoteni besin ile alırız ve bunu karaciğerimizde A vitaminine dönüştürürüz. Demek ki vitamin A cevaptır. Aynı şekilde provitamin D'yi de, yani D vitamini öncüsü olan molekülü de vücudumuza alırız ve karaciğer, deri ve böbrek organı vasıtasıyla D vitaminine dönüştürürüz. Bu durumda vitamin D de olur. Ancak B beş ve K vitamini besinlerle doğrudan vücuda hazır alınması gereken vitaminlerdir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı bir iki Adana seçeneği olmaktadır. Peki geldik altıncı sorumuza. C vitamini vücudumuzda görevlerinden hangilerini yerine getirmez? bir. Yapıya katılma, unutma vitaminler yapıcı onarıcı değildir, yapısal değildir. O zaman cevap olamaz. Enerji verici olma, vitaminler solunumda, fermentasyonda substrat olarak kullanılmazlar. Dolayısıyla enerji verici moleküller değildir. Zaten iyi ki de değiller. Düşünsenize C vitamininden enerji alsaydık o zaman portakalın kalorisi daha da fazla olacaktı. Dolayısıyla bu aslında iyi bir şey. Peki düzenleyici midir? Evet, vitaminlerin vücudumuzdaki tek görevi düzenleyiciliktir. Bunu sakın unutma. Yerine getirmesi istediği için sorumuzun doğru cevabı ne olacak? bir iki Denizli seçeneği olacak. Geldim yedinci soruya. İki vitamin çeşidiyle ilgili hücre zarından emilim hızı ilişkisi aşağıda gösterilmiştir. Grafik, e, grafikte verilenlere göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş bize. X vitamininin emilim hızı daha düşük.
Y vitamininin emilim hızı ise daha yüksek. Bu durumda Y vitamini örneğin yağda çözünen bir vitamin olabilir iken X ile simgelenen vitamin daha yavaş emildiğine göre suda çözünen bir vitamin olmalıdır. Unutma, hücre zarı yağ ve yağla ilgili şeylere torpil geçer. Çünkü hücre zarının temel bileşeni fosfolipittir. Oradan aklında kalsın diye bir e, ne diyeyim kodlama gibi bir şey yaptım senin için. Şimdi birinci öncüldeyim. X suda çözünen bir vitamin olup hücreye daha geç alınır. Evet, baktığımda daha geç emildiğini görüyorum. Daha geç emiliyorsa bu hücreye daha geç ve yavaş alındığını düşündürmeli. iki. Y, A vitamini olabilir. Evet olabilir. A D E K vitaminlerinden herhangi biri olabilir. üç. Günlük alımda X vitamininin fazlası idrar veya ter ile dışarı atılabilir. Evet, suda çözünen vitaminler için bu ifade doğrudur. Y vitamininin fazlası vücutta depolanabilir. Evet, özellikle karaciğerde depolanabilir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı bir, iki, üç Edirne seçeneği olmalı. Geldik sekizinci sorumuza. Aşağıda verilen bazı hastalık ve vitamin ilişkilerinden hangisi yanlıştır? Eğer ki vücudumuza yeterli A vitamini alamazsak gözümüzde loş ışıkta görmeyi sağlayan hücreler bu işi yerine getiremez. Bu durumda ortaya çıkan rahatsızlık gece körlüğü, halk arasında ise tavuk karası şeklinde nitelendirilen rahatsızlıktır. Adana seçeneği doğru. B seçeneği, B vitamini eksikse B, e, pelegra, deride pul pul döküntüler, beriberi bir tür sinir sistemi hastalığı ve özellikle B on iki vitamini eksikliğine bağlı anemi dediğimiz kansızlık rahatsızlığı gözlenebilmektedir. B seçeneğindeki ifade de doğrudur. Eğer ki vücuda yeterli C vitamini alınmazsa özellikle diş etinde kanamalarla kendini gösteren skorbut dediğimiz rahatsızlık ortaya çıkabilir. Eğer ki vücuda yeterli D vitamini alamıyorsak bu durumda çocuklukta raşitizm, kemik eğriliği, yetişkinlikte osteomalazi, kemik yumuşaması ve osteoporoz yani kemik erimesi rahatsızlıkları gözlenebilir. Eğer ki vücuda yeterli K vitamini alamıyorsak bu durumda kan pıhtılaşma proteinlerinin üretimi aksar ve dolayısıyla ortaya çıkan rahatsızlık kanın geç pıhtılaşması rahatsızlığı olmaktadır. Buna göre sorumuzun doğru cevabı yanlış istediği için Edirne seçeneği olmakta. Geldim <clears throat> dokuzuncu sorumuza. Aşağıda yetişkin bir insanda ihtiyaç duyulan vitamin ve beslenme yoluyla dışarıdan alınan vitamin miktarları verilmiştir. Grafikte verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Günlük alınan vitamin miktarı demiş bu tarafta. Burada ise günlük ihtiyaç duyulan miktar demiş. Şimdi biz E vitaminini ne kadar almışız? bir, iki, üç birim almışız. İhtiyaç duyduğumuz miktar ne kadarmış? bir birimmiş. O zaman E vitamininin iki birimi ne olacak? Depolanacak. Bak iki birimi depolanır. Nerede? Karaciğerde. Şimdi aynı şekilde A'ya bakalım.
A vitamini günlük ihtiyaç duyulan iki birim. Biz kaç birim almışız grafiğe göre? bir, iki, üç, dört birim almışız. Bu durumda A vitamini de yine yağda çözünen bir vitamin olup dört birim günlük alınan miktar, iki birim ihtiyaç duyulan miktar. O zaman iki birimi yine ne yapılmalıdır? Örneğin karaciğerimizde depolanmalıdır. B'ye bakalım. dört birim almışız B'yi. Bizim ihtiyacımız olan bir birimmiş. B vitamini depolanmaz. O zaman arta kalan bir birim idrar ile ne yapılır? Atılır. Şimdi C'ye bakalım. üç birim günlük alınan miktar, ihtiyacımız olan ise bir, iki, üç, dört birim gördüğün gibi. O zaman C vitamini bir birim eksik alınmış. Yani C vitamini eksikliğine bağlı bir rahatsızlık ortaya çıkabilir dedik. Geldik D vitaminine. Günlük alınan miktar bir birim, bireyin ihtiyaç duyduğu miktar ise dört birim. O zaman D vitamininden de üç birimlik bir eksiklik var. Ama bu eksiklik D vitamini vücudumuzda depolandığı için vücut deposundan, mesela karaciğerden çekilerek giderilebilir. Ama C vitamini için depo olmadığından ötürü rahatsızlığın ortaya çıkması daha çabuk olmalıdır. Şimdi yanlışı bulalım. A seçeneği. İdrarda ve terde B vitaminine rastlanabilir. Evet, bir birimi idrar veya ter ile vücut, e, vücuttan atacağız. B seçeneği karaciğerde A vitamini miktarında artış gözlenebilir. Evet, iki birimi depolanacağına göre tabii ki de gözlenebilir. Peki C'deyim. C vitamini eksikliğine bağlı skorbut hastalığı gözlenebilir. Evet, gözlenebilir. D'deyim. E vitamininin fazlası karaciğerde depolanır. E vitaminini fazla aldık ve evet iki birimi depolar dedik. Doğrudur. Edirne'deyim. D vitamininin fazlası idrarla atılır. Bir kere D vitamini suda, e, suda çözünmez, yağda çözünür ve dolayısıyla vücuttan atılmaz. Zaten bu bireyde D vitamini eksikliğinin gözlenmesi gerekir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olmakta. onuncu soru. ADEK vitaminleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş bize. bir. Yani Adana, birinin eksikliğini diğeri gideremez. Evet, bu tüm vitamin ve mineraller için geçerli bir cümledir. B. Fazlası karaciğerde depolanır. Evet, depolanır, doğrudur. C seçeneği. Beslenmede yeterli alınamamaları kısa dönemde sorun yaratmaz. Evet, çünkü vücudumuzda ADEK vitaminleri depolandığı için kısa vadede büyük bir sorun ortaya çıkartmaz. Denizli seçeneği sindirim kanalında hidroliz edilip kana verilirler. Hayır, unutma. Vitaminler küçük molekül olduklarından dolayı sindirilmezler. Doğrudan dolaşım sistemine emilirler. Buna göre bu ifade yanlıştır. Beklesin. Edirne, enzim aktivitelerinde rol oynarlar. Evet, vitaminler enzimlerin yardımcı kısmı, yani koenzim şeklinde vücudumuzda düzenleyici görev üstlenirler. Geldik on birinci sorumuza. Yetişkin bir insanda B ve K vitaminleri ile ilgili yargılarından hangileri ortaktır diye sormuş bize. bir. Uzun süre antibiyotik kullanımına bağlı kandaki miktarlarında azalma. Evet, ortaya çıkabilir. Çünkü antibiyotikler kalın bağırsakta mutualist yaşayan, yani bize fayda sağlayan Şöyle yazayım. Yararlı bakterileri ne yapar? Öldürür. Çünkü antibiyotik bildiğin gibi artık öğrendin hayata karşı demektir. Dolayısıyla da bakteriler için ölümcüldür. Bu yararlı zararlı ayrımı yapmaz. Bütün bakterileri antibiyotikler ne yapar? Öldürür. E bu durumda yararlı bakteriler ölürse, bak hemen kodlama, kalın bağırsakta bizimle dost yaşayan bakteriler artık öldükleri için B ve K vitamini üretimi gerçekleştirmezler haliyle. E bu durumda vücudumuzda B ve K vitamini eksikliğine bağlı bir rahatsızlık ya da rahatsızlıklar ortaya çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Yağda çözünme, evet, B, B vitamini suda çözünür ama K vitamini yağda çözünür. Bu K için doğru bir bilgi. B için suda çözünür demesi gerekir. Bu ifade ortak değil. üç. Koenzim olarak görev yapma. Evet, vitaminlerin ortak görevi vücudumuzda yardımcı kısım olarak, enzimlerin yardımcı kısmı olarak çalışmaktır. Bu sebepten dolayı on birinci sorunun doğru cevabı bir üç Edirne seçeneği olmalı. Geldik yeni bir soruya, yine grafik okumayla ilgili bir soru. Yukarıda bir insanda vitaminlerin metabolizma için ihtiyaç duyulan miktarları ve beslenme yoluyla alınan miktarları verilmiştir. Buna göre sağlıklı bir insanın idrarında hangilerine rastlanabilir? Şimdi sağlıklı bir insanda A vitamini, D vitamini ve E vitamini yağda çözünen vitamin olduğundan dolayı günlük alımda fazlasının vücudumuzda depolanması beklenir. Yani idrarda rastlanmamalı. O zaman seçeneği ikiye indirdik. Ya B ya da C olmalı dedik. Şimdi grafiğimizi yorumlamaya başlayalım. Besinlerle, pardon, ihtiyaç duyulan miktar besinlerle alınan miktarda maviyle gösterilmiş. Şimdi B ve C üzerinden gidiyorum. Yani ikisini yorumlayacağım. Şöyle ikisini yuvarlak içine alayım ama istersen bir renk değiştireyim daha iyi görelim, değil mi? İkisi üzerinden yorum yapacağım. Acaba hangisini almalıyım? Bir çizemedim. <laughs> Neyse şimdi çizdim ama. Şimdi B vitaminine bakıyorum. İhtiyaç duyulan miktar bu ama besinle aldığım miktar bu. Yani ben ihtiyacım atıyorum on ise mesela beş birim almışım. Bu durumda B benim için eksik. Eksik alınmış. Eksikliği gözlenebilir. Fazlası idrarda bulunmamalı. Şimdi C'ye bakıyorum. İhtiyacım şu kadarmış, atıyorum sekiz birimmiş ama ben atıyorum mesela kaç birim almışım? Mesela atıyorum on bir birim almışım. üç birim fazlalık var. İşte bu üç birim fazlalık ne olabilir? İdrarla vücuttan uzaklaştırılır. İdrar veya ter ile. İşte bu sebepten dolayı sorumuzun doğru cevabı da Ceyhan seçeneği olmaktadır. Geldik on üçüncü sorumuza. Vitaminlerin canlılardaki temel görevi düzenleyici rol oynamaktır. Aşağıdakilerden hangisi insan vücudunda vitaminlerin düzenleyici rolünü açıklar? Bak sana hep aynı şeyi söylüyorum. Düzenleyiciler enzim ya da hormon şeklinde vücudumuzda rol oynayan ve bunların çalışmasını kolaylaştıran etkenlerdir. Buna göre Vitaminler vücudumuzda enzimlerin yardımcı kısmı olarak görev yaparlar ki enzimlerin yardımcı kısmı, bileşik enzimlerin yardımcı kısmı vitaminden oluştuğu takdirde, organik bileşikten oluştuğu takdirde adına ne demiştik? Koenzim demiştik. Peki buna göre seçeneklerde buna uygun cevabı bulmaya çalışalım. Hidroliz edilmeme ile bir alakası yok. Hücresel solunumda ham madde olarak kullanılmamalarıyla bir alakası yok. Bazı hormonların yapısına katılma, hayır, hormon yapısına katılmazlar, yanlış. Enzimlerin yardımcı kısmını oluşturmaları, evet, hatta isimlerini ne diyoruz? Yapıştır cevabı koenzim diyoruz. Aldım. Edirne. Hücre zarının yapısına katılma yanlış. Vitaminler yapısal değildir. Buna göre on üçüncü sorunun doğru cevabı Denizli seçeneği olmalı. Şimdi geldik testimizin son sorusuna. Vitaminlerle ilgili aşağıda bir tablo oluşturulmuştur. Buna göre tabloda numaralandırılmış verilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye sormuş bize. Bakalım. A vitamini için bir yapıya katılma eksi demiş. Birinci öncül, yani birinci eşleştirme doğru. Almayacağım. Şimdi ikiye bakıyorum. B vitamini için koenzim görevi üstlenme. Koenzim görevi üstlenirler. Bak iki yanlış bir ifade. Artı koyması gerekir, eksi koymuş. Hatta bunu daha güzel yazayım. Yanlış anlamı olmasın diye. İki yanlış. Buranın artı olması gerekiyordu. Şöyle aldım. üçe bakalım. Yağda çözünme C vitaminine eksi koymuş. Evet doğru. Çünkü C vitamini suda çözünür, yağda değil. Şimdi D'ye bakıyorum. Yapıya katılma demiş. Hayır, eksi koyması gerekirdi. O zaman dört de yanlış. beşe bakıyorum. E vitamini yağda çözünür, artı koymuş. Doğru söylemiş. beşi yaptık. altıdayız. altı burada. altı için demiş ki K vitamini depolanma. Evet, fazlası vücudumuzda depolanır. Artı koyması gerekirken eksi koyduğu için burada da bir hata var. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün üzere Bursa seçeneği olmakta. Evet, seninle birlikte on yedinci testin çözümünü yaptık. Vitaminler ve hormonlarla ilgili sanıyorum kazanmamız gereken tüm kazanımları kazandık. Bir sonraki dersimde, bir sonraki videomda seni görmek istiyorum. Lütfen yorumlara yaz. Seni seviyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal, sağlıkla kal.